Yorumlarda çok sık rastladığım ve çok da haklı bulduğum bir soru. Neden Arapça kökenli kelimeleri işlerken, kelimenin geldiği fiilden bahsederken onu geçmiş zamanda söylüyorum? Mesela kitap kelimesi Arapçada yazdı anlamına gelen ketebe diye bir fiilden geliyor diyorum. Vallahi kardeş, inanın bana gelişi de böyle. Çünkü ilginç bir şekilde Arapçada fiiller üçüncü tekil eril geçmiş zaman formunda anılıyor. Çünkü bu Arapçanın o meşhur genellikle üç sessiz harfli köklerinin arasına kısa seslilerin girdiği en basit form oluyor. Peki Arapçada yazmak, çizmek gibi mastar hali yok mu fiillerin? Aslında mastar kelimesinin kendi Arapça ve ketebenin mastarı da kitabe oluyor. Ama bu genelde o eylemin isim halini anlatıyor ve sözlüklerde fiili açıklarken kullanılmıyor. Ara sıra böyle tekil kelime kökenleri dışındaki sorularınıza ya da konulara da değinilecek kısa videolara yer vermek istiyorum. Ne dersiniz? Sorularınız, konularınız varsa yorumlara beklerim.